Merhaba arkadaşlar, benim adım Toprak. Hoş geldiniz. Bugün PKXD'de takas yapmayı deneyeceğim. Öncelikle şu Emir arkadaşımızla deneyelim. Ha, o da bana istek attı zaten. Şimdi o bana sultan papağanı veriyor. Binek. Ben de ona iki ayaklı bahar tavşanı veriyorum. O bayağı bir şey vermiş bu arada. O yüzden ona sivribaş da verelim. Şu 3 serçeyi de verelim ki. Aa, azalttı bazı şeylerini. Panda. Panda iyidir. Panda en sevdiğim hayvan bu arada. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Serçeden 3 tane.
Ya da yapmayalım. Oo, dur o zaman binek veriyorsa biz de ona binek vermeliyiz. Ya da iki ayaklı sivribaşı verebiliriz. Okey. Bakalım kabul edecek mi? Ha, reddetti. Sırada bu arkadaşımız var. Kaç ha. Kaçma, gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Ha, yakaladım. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etmedi.
Takas yerine gidelim de.
Evet, takas yerine gidelim bence. Hemen. Biraz burada şey gözükecek maalesef. Kesemiyorum buraları. Zamanla düzeltirim. Evet. Takas yerine geldik. Burada daha çok takas yapabiliriz. Şimdi şu iki ayaklı arcade almayı deneyelim şu Asya'da. Vermiyor galiba. Bu kimin ki acaba? Neyse. Bu arada 50 abonede bir çekiliş yapacağım. Bunu da duyurmak isterim. Tabi daha 0 aboneyiz ama 50 abonede çekiliş yapacağım. Ayıcık çekilişi, sırlar ayıcığı çekilişi. Katılmak isteyenler adını yazabilir. Kodunu da yazabilir. Ona göre şey yaparız. Neyse, konumuza dönelim. Buna deneyelim. Bu da kabul etmiyor. Baran. Buna deneyelim bakalım. Kimse de kabul etmiyor.
Artık bu kabul eder inşallah. Buna da deneyelim. Aa, benim adım. Merhaba. Toprakmış bunun adı da. Hatta TV koymuş. Toprak TV demiş. Bekleyelim bekleyelim. Toprak TV. Kabul edecek mi acaba? Evet, kabul etti. Güzel. Şimdi sırlar ayıcıya verelim. Bakalım karşılığında ne verecek. Sadece beklememiz gerek burada. O buz ateş ejderhası. Olabilir, güzel bir şeye benziyor. Hem de binek. Binek bir şey istiyormuş o bizden. Binek uyku ayıcı diyor da bizde hemen kaçıyorlar bunlar da zaten. Bir de bunu deneyelim. Tek boynuz partisi diyor. Bir küçücük ayıcık varmış diyor. Aslında bizde var da. Kabul eder mi? Ki. Kabul ederse iyi olur. Belki iyi bir şey verecektir çünkü. Ama bazıları kötü bir şey verip al verdim işte ya, ne daha diyorsun. Ya bu ne? Tamam, Quaker ördek güzel bir hayvan ama o kadar da abartılacak kadar değil. Bekle. Al. Aslında benim tek boynuzlu atım var ama veremiyorum çünkü yani şeyde egzersiz alanında. O yüzden veremiyorum. Böyle deneyeceğim. Muhtemelen kabul etmeyecek ama bir deneyelim. Ağlıyor. Quaker ördeği ben çok seviyorum. O yüzden çok istiyorum. Quaker ördek lazım bize. Kahverengi kedi. Beyaz tavşan. Gri sultan papağanı ben çok sevmiyorum.
Kardeşim istiyordu, onun için alabilirim de.
Kahverengi kedi güzel aslında. Şu ikisini verelim.
Kardeşim çok.
Hemen zaten reddetti. Oo, VIP. Tamam diyeceğim. The Deniz. Oo, plak. Plak var. Hemen denememiz lazım. Plak. Bekle. Buldum.
Telefonu açmam lazım. Sadık dostlar, efsaneler. Bineyim. Şimdi herkes takas isteği atacak biliyorum. Hep böyle oluyor. Şöyle biraz gezelim ki görsünler insanlar. Sadece iyi olan teklifleri kabul edeceğim. Ha, bak mesela birinci teklif geldi. Ona biz teklif atmıştık yani. İstiyor mu demiştik. Yani sadık dost takası teklif etmiştik. Kabul etmemişti. Bu arada uyku ayıcığı çok iyi. Yani ben çok seviyorum. Siz seviyor musunuz? Bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Şöyle sırlar ayıcığına değişebiliriz aslında onu. Olmadı. Okey. Neyse biraz daha gezelim. Ya PKX'de çok sevmediğim bir özellik var. Mesela Baran ikinci. Şimdi mesela ben bu Baran'a takas isteği attığımda hangi sadık dostu istiyorsun? Efsanevi diyelim. Ha, ya da Trix evet. Flax, Tikki her şey olabilir. Oo, Tikki. Diye değişir miyiz? Binek diyelim de. Tikki'ye ben değiştirmem yani. Sırlar ayıcına zaten sahipmiş. O zaman biz de bunu gösterelim. Oo. Dur, buldum.
Benim için
Nasıl?
bana verir misin?
Olmadı. Aa, dur. Bekle, bekleyin. Sırlar ayıcı çekilişi yapacağım için sırlar ayıcını veremem. Değil mi? Evet, sizin için bakın. <laughs> Bunu tabii ki de kabul etmeyecek. Öylesine yapıyorum zaten. Kabul etse zaten evet yani. Bundan bir şey koparamayacağız gibi ama yine de denemeye devam edelim. Yok, burada olmuyor. Tamam olur. Olur olur. Olur, hakikaten olur. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Ya hayır. Ya yaralı kedi istiyoruz biz. Bekle. Şeyi verelim. Hadi lütfen, ben onu çok seviyorum. Of. Sırlar ayıcını veremem. Oo. Oo. Ama sırlar ayıcını veremem ki. Veremem.
Sirvi baş ver.
Merhaba. İyiyiz. Sen ne yapıyorsun?
Daha demin anneannem geldi. Pardon, özür dilerim yani şey. Oo! Tamam, ben buna kabulüm. Çok seviyorum ben bunu. Arkadaşlar hiçbir şey kabul etmiyor bu Baran. Ya bana ne ya? Gidersen git. Hiç takas yapamıyoruz ya. Şöyle biraz gezelim. Neyse. Sıra şunda. O gotik kedi mi yoksa My Melody kedisi mi? Bakalım bunu koyalım. Evet, bu My Melody kedisi. Başka bir şey vermeyecekse çekip giderim. Ama verecek gibi duruyor. Ya çok hayvan olduğundan şey yapamıyor. Bulamıyor. Ya da başka bir şey. İstemiyor vermek. İkisi de olabilir yani.
Yeşil uzaylı bloğu var.
İki ayaklı ay tavşanı. Hiç takas yapamadık ya arkadaşlar. Çok kötü bir video oluyor şu an. Yani illa efsanevi takası istemiyorum ki ben zaten. Oha. Dur bir. Olmaz olmaz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Çünkü gerçek yani. Ama böyle olmaz ki. Allah Allah. Bilmiyorum, olur mu sizce? Olur bence. Arkadaşlar yapıyorum. Bay bay. Yaptım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine üstüne binebilen bir ayıcımız oldu, merak etmeyin.
Biri benim.
Şimdi arkadaşlar sırlar ayıcı gitti biliyorum. Çekiliş tabii ki de hala yapacağım. Yapmayacağım değil. Maalesef yardım edemem. Dur, maalesef diyeyim.
Ama maalesef diye bir şey yok mu? Merhaba. Buna Work of Heart ayıcığı karşılığında Watchful ayıcığı vermiştik. Bence iyi bir takas oldu. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben iyi bir takas diye düşünüyorum.
Benim.
Yani sırlar ayıcığı yerine Binek Work of Heart ayıcığı çekiliş yapacağım. O çok daha iyi biliyorsunuz ki binek iki katına falan çıkartıyor. Evet, bugünlük video bu kadardı. Takas nasıldı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.